Selam arkadaşlar. Zirve Adamı zirvelerde bugün arkadaşlar arazi test videoları gelecek. Zirve 1, Zirve 2 Pro 4D yeraltı görüntüleme cihazın arazide test videolarını çekeceğiz. Burada şöyle kayaya bakın. Bu bir kaya kasası. Görmeyenler için açılmış. Zamanında burası arkadaşlar dönem soygunu yemiş mükemmel bir kaya kasası şöyle orosanla kapatılmış. Çok da derin. Şöyle bakın içeri gidiyor. Bu kaya kasası zamanında patlatılmış. Şöyle gelelim. Burada bomba işaretleri göstereceğim arkadaşlar sizler için. Şurada kayayı görüyor musunuz? Bir mihrap yapılmış. Şöyle net bir bakarsanız burası bir mihrap arkadaşlar. Şöyle içine tam inebilsek şöyle durun şöyle bakalım. Bakın tam bir mihrap gibi kesilmiş. Bu kaya ama neye benziyor? Görünce şok olacaksınız. Tıraşlanma, işçilik. Zirve adam boşuna iş yapmaz. Burayı şu uç kesilmiş. Bu içeri giden bir arkadaşlar zemin altı oda var. Şurayı bakın. Burada da bir oyma sunağı var. Şu kaya da aynı şekil kesilme görüyorsunuz. Biz biliyorsunuz arkadaşlar. Şekil geliyor. Deve gibi, kaplumbağa gibi kafa nereye bakıyor? Aşağı bakıyor. Bu kayanın altına baktığımızda bir şey yok. Ama bu tarafa geldiğimizde mihrap şeklinde kesilmiş bir yer. Şimdi daha yardımcı işaretler var. Esas bomba işaretleri de göstereceğim. Burada da bir koltuk var. Koltuk gayet güzel. Şimdi burada farklar ne? Arkadaşlar şuradaki küçük oymayı görüyorsunuz. Bakın oradaki oyma. Şurası bir koltuk işareti. Koltukta arka tarafa doğru yapılmış. Bu tarafta da bir koyma yeri var ama şurada bir kafa çıkmış. Şu kafaya baktığımızda bir figür gibi yapılmış. Koltuk orada. Bu yönde araştır diyor. Çünkü koltuğun oval yönlerine bakarsanız nereye diyor? Bu tarafa doğru araştır diyor. Mükemmel. Şurada da gördüğünüz gibi bir oyması var. Bir tane de oyması var. Oymaların oval kısımları hep bu yana gelmiş. Koltuk da orada. Gelelim. Şurayı bakın. Burada farkı göreceksiniz. Bakın kayaları. Sistem çok farklı. Hep oturtturma birbirine tuzak. Burası bir tuzak aslında. Hiç farkına varabildiniz mi? Şurada bir V kesilmiş. Şu kaya buna dayanmış. Bakın şu buna dayanıyor. Üstteki ona dayanıyor. Şu halta dikilmiş bir kaya da buna dayanıyor. Bakın birbirine bir tuzak yapılmış. Esas bombaya gelelim.
Gördünüz mü? Burayı da yılan kafası yapılmış. Koruyucu. Şöyle kesmeyi görün. Mihrap olan kayaydı o. Mihrap vardı ya. Mihrap olan kayaydı. Net olarak işçiliğine şöyle bir bakın. Bunlar tuzak. Buradan şöyle içerisinde gösterelim. Bakın. Birbirine değerli yerler. Burada kafa net. Şu alttaki kayayı dikmişler ona. Buraya girmeye kalksan hepsi senin üstüne gelecek. Tuzak gayet net belliydi. Şimdi yılan kafası burada. Şöyle bakın. Taramanı beni göster. Şimdi zirve bir alan taramanın arkadaşlar. Orayı bakacağım boşluğuna. Şöyle kurulumu, çantası bu şekil gelir. Buralardan alıyoruz arkadaşlar şunları. Şunu aldıktan sonra bakın. Şu şekil arkadaşlar. Bunların arazi test videoları yapıldı tüm arkadaşlar. Buradan bunları takıyoruz arkadaşlar. Bakın. Taktık. Şöyle şunu da takıyoruz. Çok basit. Takmaları, kurulumu arazide. Şöyle taktık. Şunu da aynı şekil alıyoruz arkadaşlar. Bunu da aynı. Aynı şekil taktık. Zirve bir ilk göz ağrımız rakipsiz. Şu anda alan taramalarda arkadaşlar. Rakipsiz neden diyeceksiniz rakipsiz başkanım? Bu doğal boşluk kolayına gitmiyor arkadaşlar bu cihazlarımız. Bakın böyle çantasıyla gelir size arazide bitti mi işiniz tekrar bunu kapatırsınız. Şöyle burada arkadaşlar bir boş haznemiz var. Burada da bir boş haznemiz var. Buralarda da birer tane boş haznemiz var. Değerli verilen yerde mineralı eliyorsunuz. %95 hatta %100. Buralarda 12 karışım, bir de bunda 12 karışım, 24 karışım var. Çok etkili bir cihaz. Yapısını şöyle yakın çek. Rumanına kadar. Kalitesini görüyorsunuz cihazın. Malzemesi, kalitesi o kadar harika ki arkadaşlar. Mükemmel arazide iş yapıyor. Hepsi A kalite kullanılmıştır. Yaptığımız zirve adamı kalite yapar biliyorsunuz. Şimdi bunda boşluk bakacağım arkadaşlar. Bu yılanın olduğu yer, kafası burada. Çok güzel. Bakın şöyle. Of yavrum benim be. Şimdi arkadaşlar zirve bir alan taramayla sadece burada boşluk bakacağım. Neden boşluk bakacağım? Bakın. Nereye kadar geliyor? Onu merak ettim.
Şu anda boşluk. Net çalışıyor arkadaşlar. Bakın. Boşluğa geçti. Evet. Burası duvar arkadaşlar. Bu duvar hareketini yaptı. İçeri giriyorum, boşluk. Net olarak belli. Şöyle. Burası duvar hareketini yaptı. Tam içeri girdik. Boşluk hareketi mükemmel. O da nereye kadar gidiyor? Sen çekebilirsin. O da buraya kadar geliyor arkadaşlar. Bu duvar, boşluk. Burada bir değerli verdi. Çıktık. Boşluk. Boşluk. Duvar. Net duvar hareketinde kartal kanadı gibi kollarını dümdüz açtı. İçeri girdim. Kapattı. Mükemmel bir sistem arkadaşlar. Mükemmel bir sistemde yapılmış bir mahzen. Şöyle bakın. Bakın. Şu duvar hareketi mükemmel bir. Bunlar hep tuzaklı. Az önce gösterdim. Allah etmiyor ama sağlam. Yoksa beni de yerler ha. Bakayım da. Bakın. Şurayı çek. Gördünüz mü? Yavruyu. Aşağı bakıyor. Bakın burada da bir oyma varmış. Şuradaki oymayı da göstereyim. Ver bana şöyle. Bakın. Bakın. Abi oymaya bakın. Bakın gizli yere yapılmış. Bakın. Net gördünüz mü? Oymayı. Ya ben diyorum ya arkadaşlar, böyle işaretleri çözse çözse zirve adamı çözer. Tuzaklı yer halle etmeye. Böyle yerlere kesinlikle müdahale etmeyin. İlle geceleyin hiç edilmez arkadaşlar. Kaçak kazılardan uzak duralım. Çünkü ne oluyor? Bu sefer kendinize zarar veriyorsunuz. Halle etmeye. Niye geçen gün bir tanesi de aynı taşın altında kalmış? Neden? Toprağı kazıyor arkadaşlar. Hatta haberlere çıktı. Taşın altında kalmış, ölebilirdi de. Yaralı kurtuldu. O yüzden kaçak kazılardan bilmediğiniz şeyleri bilinçsiz de yapmayın. Burası da aynı dediğim gibi çok pis bir yer. Çok bir tuzaklı yer. Alle etmeye. Geceleyin burada. Şurada arkadaşlar şimdi dediğimiz gibi çantasıyla gelir. Bu zirve bir kendini kanıtlamış değerli mahzen. Bu cihaz arkadaşlar kesinlikle kesinlikle bu cihaz arkadaşlar doğal boşluk olayına gitmez. Bu cihaz. Gördüğünüz gibi güzel bir yer. Şu tuzağı bir daha ben göstereyim. Ver şuradan. Şöyle. Şöyle görün.
Yılan kafası mükemmel. Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle şu tuzağı bir göstereceğim size. Dedim ya, birbirine değiyor. Şu şekil birbirine. Bakın şu burayı yaslanmış. Şu onun üstüne, hepsi birbirine. Görüyor musunuz? Buradaki V şekli şuradan geldiğimizde şu alttaki çakma, ona çakmışlar o kayayı. En az 1 metre, ondan sonra o kayayı dikili kayanın üstüne tuzağa oturtturmuşlar. 4D yeraltı görüntüleme cihazıyla da şimdi bir de buraya veri vuracağım arkadaşlar. Tünel sistemini size göstereceğim. Uzun olmasın diye videoyu Zirve 1 4D yeraltı görüntüleme cihazıyla arkadaşlar. Şimdi şurası yılan kafa. Görüyorsunuz. Burası tuzaklıydı. O da buradan başlıyordu arkadaşlar. Buradan başlıyordu. İçeri gidiyordu. Mükemmel bir işaret çözdük burada. Buralar tüm dolga. Burası mihrap kesilmişti. Altı şeydi. Şimdi çektiğim veriyi gölge yaparak sen bana gösterirsen şöyle gölgende bana yardımcı olacaksın. Şöyle. Burası gölge. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada net olarak algılama olan yer o da tünel gibi içeri gitmiş. Şurada bak, şu şeyi kapatayım, ızgarayı. Izgarayı net kapatayım. Pardon. Biz derinliği mi açtık? Derinliği açtık. Derinlik ne kadardaymış? Derinlik de arkadaşlar baktığımızda bunun derinliği bayağı çok derin ya. Oo, pardon, sayısal rakam. Derinlik 4 metre. Şeye gelelim. Kapalı derinlik. Izgarayı kapatalım. Tam net gözüksün diye yapıyorum. Alın. Bakın. Şurası turkuaz. Dolgunun başladığı yer arkadaşlar. Kayaların olduğu yerden iç bakın, net bakın. Turkuaz içeri giriyor odaya. Şu odanın kesiliş hali, bak buraya içeri girdikten sonra burası kesiliş hali. Şöyle dümdüz şu şekil gördüğünüz gibi tam bir tünel sisteminde girmiş. Burada aslında bu amaçla burada dolguyla başlamış, içeri giriliyor. Burada 4D'de bakalım. O da gözükmüş mü gözükmemiş mi? Önemli olan 4D'de odaya bakacağız arkadaşlar. Durun. Evet. Alın.
Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın oda katman katman odanın altı bakın net olarak oda bir ne diyorlar hani küvet borusu gibi. Net olarak burada da belli bakın. Şöyle baktığımızda şöyle bu taraftan bakalım ha. Şu deliğe bakın. Hani bir köprü olur ya, küvet su geçer. Kanalizasyon borusu gibi arkadaşlar, gördünüz mü? Tünel sistemi de burada net çıkmış. Bakın şu yeşil olan aynı şekil net olarak şöyle yapayım bakın. Şu şekil karşıyı görüyorsunuz net olarak burada da kanalizasyon borusu gibi tünel olarak net olarak burada 4D'de de aldık. Mükemmel. 3D'si de burada net aldınız. Turkuazla başlayarak içeri. Arkadaşlar dediğimiz gibi şurayı göster. Yılanın olduğu yerden çek. Ne dedik arkadaşlar? Zirve 1 4D yeraltı görüntüleme cihazı 8 metre ile 10 metre toprağın manyetik alanı anonim değerlerine göre derinlik veri ve burada 4,5 metre derinlikte tünel sistemini yakaladık. Zirve 1 alan tarama, Zirve 2 4D yeraltı görüntüleme, Zirve 2 Pro, Zirve 1 bunlar şu anda kampanyalı fiyatlar. Zirve 1 Pulse derin arama dedektörü de kampanyalı fiyat. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Saygılar.